Koronavirüs salgınının dördüncü dalgası evresinde 2021-2022 güz dönemi uzaktan eğitimi çerçevesinde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı bünyesinde verdiğim Ses Teknolojileri bir dersimin dördüncü seansının kaydıdır. Birazdan katılacak olan öğrencilerimi bekliyorum. Evet, ders saatimiz yaklaşıyor. Ama her şeyden önce bugün 10 Kasım, Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın vefatının 83. yıl dönümü. Ona rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Rahmetle ve minnetle anıyoruz kendisini. Onu, silah arkadaşlarını ve onunla beraber bu mukaddes vatanı kurtarmak için çarpışan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Biraz erken bir girizgah yaptım. Tam olarak dersin başlangıcından bir 4-5 dakika öncesinden giriş yaptım. Gerçekten yani çeşitli bürokratik angaryalara rağmen, çeşitli müdahalelere, baskılara rağmen, etraftan gelen her türlü magandalığa, her türlü kokuşmuşluğa ve çürümüşlüğe rağmen bu vatanı ayakta tutmak için mücadele etmemiz gerekiyor. Hep birlikte sağlam durmamız gerekiyor. İyiliğin tarafında durmamız gerekiyor. Bu bilinçle her güne başlamak lazım. Bu bilinçle geleceğe dönük planlar yapmak lazım. Bu bilinçle ayakta durmak lazım. Bunu vurgulamak istedim. Ve çok da vakit yitirmeden Ses Teknolojileri bir dersimin Zoom programındaki bağlantısına tıklayalım. Buradan sınıfa git diyoruz. Şu da önemli tabii. Yani bütün bunlar hala da yabancı programlar, yabancı uygulamalar, hep yabancıların yol göstermesiyle, ön almasıyla hazırlanan girişimler. Biz buralardan çıkamadık. Her şey dışarıya entegre vaziyette. Biz yapamıyoruz. Yani su akar, Türk bakar gibi bir duruma duçar kalıyoruz. Her şeyi böyle idare etmeye çalışıyoruz ama nereye kadar?
Bakalım. Evet, ben bu dersi başlattım tabii ama bir 3 dakika, 2 dakika daha vakit var. Tam ekran paylaşımına geçeyim. Yalnız bir dakika, tam ekran paylaşımına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu internet hızı her şeye rağmen altyapıdan dolayı çok uygunsuz bir yavaşlıkta olduğu için ve zaten ben bu ekran görüntülerini aldığım için ve YouTube yüklediğim için burada kayıt yapmaya gerek yok. Bunu o yüzden durduruyorum. Sonuç itibariyle ders saatimize 2 dakika kadar bir zaman kalmış. Şimdi tam ekran paylaşımına geçelim. Bu dersimizde ele alacağımız konuları bir daha bir gözden geçirelim, bir özetleyelim. Frekanstan bahsettik, çeşitli dalga tiplerinden bahsettik, türlerinden bahsettik. Geçen derste faz farkından bahsettim. Faz farkının oluşumunda girişimin ne olduğunu biraz daha açıklamak istiyorum. Enterferansın ne olduğunu. Birkaç animasyonum var. Birkaç da video daha izletmek istiyorum. Sonuç itibariyle bunu indirebiliriz. Bunları kapatabiliriz. Şu an Logic Pro'da sanırım sesler duyulacaktır. Sinüs eğrileri diye ilk dersimizde yaptığımız kayıtlar bulunuyor. Çift tıklarsak burada dalga formu görünecek. Şimdi bakalım. Bir dakika, başa alalım. Tıklıyorum. Evet. Bu sinüs eğrisini biraz daha yükseltebiliriz. Bir dakika. Önce bir görelim ne olduğunu. Şuradaki öndeki kısmı silebiliriz. Şöyle seçtik. Silme edit'teydi galiba. Delete. Tamam. Şimdi elimizdeki sinüs eğrisi parçasının şu kısmını fade out yapabiliriz. Bir dakika. Şuraya getirelim. Nasıl yapıyorduk? Bu taşımak içindi. Seçmek için şu an left click. Selection tool var mı burada?
Ha, evet, ders saatine de girmiş bulunuyoruz bu arada. Bir 10-12 dakika bekleyeceğim. Gelen olursa ne ala. Gelen olmazsa bu dersi tamamlayacağım. Seçmek pointer değil de neydi? Şu an bu taşımak için. Geri al. Taşımak için değil de pointer'a bu ikinci seçenek, bu da birinci, ikinci seçeneği tutmak için Command ya da Control tuşuna bakayım. Alt Control Command tuşuna basıyor. Bu Windows programlarda var mı bilmiyorum. Macintosh'ta Command tuşuna bastığın zaman birinci seçenek değil ikinci seçenek geçerli. Evet, ikinci seçenekle seçiyormuşuz. Fade out yapmak için nasıl yapıyoruz? Burada öyle bir fonksiyon var mı? File, track. Bakalım. Burada fazla bir editing imkanı yok galiba. Logic Pro o kadar iyi bir müstakil audio editör değil. Bu iş için başka programlar var. Mesela Audacity var. Audacity çok iyi bir editör. Çok sınırlandırmışlar. Daha önceden bu kadar değildi. Neyse. Biz o zaman bunun şimdi genliğini arttırmaya yönelik bir çabaya girelim. Command A dediğimiz zaman hepsini seçiyor mu? Yok, orayı seçiyor, burayı seçmedi. Yok, orayı seçiyor. Şu an buradayız. Select all diyebiliyor muyum? Select all. Tamam. Şimdi hepsini seçtik. Orada, bunların hepsini seçti. O zaman şöyle yapalım. Marquee Tool'a gelelim. Bütün bunu seçelim. Tamam. Şimdi Normalize Region Gain diye bir seçeneğimiz var. Bu eksi ve artı gidebileceği maksimum iniş çıkış hareketinin sınırlarından aşağı ne kadar bir aşağılıkta bulunsun onu söylüyor. Eksi 1 desibel yerine eksi 6 desibel dersek sanırım makul bir seviyede normalize etmiş olacak. Apply dedik.
Ve gördüğünüz gibi sinüs dalgamızı bayağı genlikli bir hale getirdi. Genlik şu demek oluyor. Sıfır konumlu x ekseninden ne kadar yukarı ne kalkıyor, ne kadar aşağı iniyor. O hareketin son toplamda ne kadar yükselen, alçalan bir hareket olduğunu ve dolayısıyla hoparlörlerin membranlarının ne kadar iteklendiğini anlatan bir ifade. Bu demek ki şimdi dinlediğim zaman çok daha yüksek şiddetli bir ses olarak gelecek karşımıza. Şuradan başlayalım. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi genliği epey arttırdık. Ne yapmış olduk? Dalga hareketini, yani deniz dalgasının yükselmesi, alçalması nasıl ki kıyıya vuran şiddeti belirliyor. Kıyıya çarpma şiddetini belirliyor. Onun gibi hoparlör membranının ne kadar ileri geri havayı iteklediğini belirleyecek şekilde burada bir genlik arttırımı yaptık. Gain dediğimiz zaman kazanım, kazanç, herhangi bir dalga formunun genliğini arttırıyor. Dalga formu dediğimiz zaman şöyle bir şey. Yani tek başına sinüs eğrisi değil de genel olarak böyle acayip şekillere sahip olan bir dosyadan bahsediyoruz. Bir hareket dosyasından bahsediyoruz. Demek ki ben burada aynı zamanda hem MIDI seslerini hem kendi sesimi kaydediyorum. Evet. Bu şekilde iniş çıkış hareketlerinin belli bir alt üst sınır içerisinde sergilendiği bu şekillere audio waveform deniyor ya da signal, audio signal deniyor. Bir de işte frekanstan bahsedeceğiz demiştik. Şimdiden 5 dakika geçti, gelen yok. Şunun önündekini de atabiliriz. Delete yerine backspace'e basınca da siliniyor. Şimdi biraz daha geniş bir hale getirelim. Bu function, burada audio function'lar acaba buraya mı alındı yeni Logic Pro'da? Show audio yok, audio editor burası. Fakat fonksiyonlar sınırlandırılmış. Biz şimdi burada Seçim yaptığımız zaman Normalize Gain bir daha yapalım. Şöyle çalışacağımız bölgeyi Command tuşuna basarak imleci değiştirip marquee yaparak seçtim. Normalize Region Gain diyoruz. Maksimumdan ne kadar aşağıda? Bu defa eksi 12 desibel olsun. Yani alt üst sınırlardan 12 desibel aşağıda kalacak şekilde bir genlik arttırımına gittik. İşte böyle oldu. Dinlersek eğer. Evet. Şimdi frekansın ne olduğuna geliyoruz. Frekans ya da hertz birimiyle açıklanan olgu nedir? Saniyedeki titreşim adedi. Nasıl bir şey? Yani bu dalgalanma, çalkalanma hareketinin kesit zarfında ne kadar sıklıkla oluştuğu bakıyoruz. Zaman içinde nasıl artıyor bu frekansın artması? Buradaki dalga formunun nasıl sıkıştığına yarıyor. Ona bakalım. Takip ediyoruz. Evet. Yani frekansın artması demek buradaki dalga formundaki sinüs eğrisinin sıkışması demek. Sinüs eğrisi neydi? Sinüs eğrisine dair şöyle bir grafiğim var. Dairesel bir hareketin zaman eksenine iz düşümü diyoruz. Bir çember etrafında 360 derecelik dairesel hareketin zaman eksenine özel bir şekilde iz düşümü. Bu şekilde bir inip kalkma hareketi. Dolayısıyla x ekseninin ne kadar yukarısına çıktığı, ne kadar aşağısına indiği dairenin yarıçapıyla alakalı bir olgu. Dairenin yarıçapının büyüklüğü demek sinüs eğrisinin ne kadar genlikli olduğu demek. Bu genliğin İngilizcesi amplitude. Amplitude, genlik sesin şiddetini belirliyor. Dolayısıyla burada iki farklı olgudan bahsediyoruz. Sesin şiddetini belirleyen sinüs eğrisinin genliği ve sesin frekansını belirleyen sinüs eğrisinin sıkışıklığı. Bu frekansla değil periyotla da belirlenebilir. Yani saniyede 440 Hz demek yerine saniyenin 440'ta birinde bir çevrim tamamlamak şeklinde de açıklanabilir. Çevrim periyot. Yani bir kere şöyle bir inip kalkma hareketi gerçekleştirmesinin üzerinden geçen zaman dilimi saniyenin 440'ta biri ise bu bir periyot oluyor.
440 kere bu hareket tekrar edilirse bir saniyede 440 kere bu hareketi yapan frekansa biz la sesi diyoruz. Ve diğer frekanslarda diyelim ki saniyenin 440'ta biri değil, 3000'de biri, 5000'de biri, 7000'de biri, 8000'de biri şeklinde oluyor. Saniyenin falancada birinde bir tur tamamlamak, bir hareketi tamamlamak dediğimiz zaman buna periyot diyoruz, çevrim diyoruz. Ve çevrim çevrim de açıklanabilir. Bir de dalga boyu var. Yani bu dalganın gerçekleştiği mesafe, havadaki, uzaydaki veya tel üzerindeki uzunluk miktarı. O da sesin hızı bölü frekans veya hız bölü frekans şeklinde açıklanabilir. Mesela oda sıcaklığında 500 Hz'lik bir dalga boyu için havada 350 metre bölü saniye hızla gidiyor. Bölü 500 saniye, saniyeler birbirini götürür, metre kalır. Yani 0.7 metre gibi bir dalga boyu varmış. 440 Hz'lik, 500 Hz'lik bir sesin neredeyse 1 metreye yakın bir dalga boyu varmış. Yani inip kalkma hareketinin gerçekleştiği uzunluk, mesafe 1 metreye yakın, işte yarım metre ile 1 metre arasında tarif edilebilecek bir mesafeymiş. Yani şu nasıl oluyor? Şu hareketi yapıyor. O hareketi havada nasıl görebiliriz? Ona dair de bir videom var. Şurada. Duvarlara çarpıp geri geldiği zaman havada aşağı yukarı böyle bir siyah beyaz bir enterferans olayı görüyoruz. Enterferans olayı demek giden dalgayla gelen dalganın üst üste binmesi sonucu tepelerin tepelerle, vadilerin vadilerle veya tepelerin vadilerle, vadilerin tepelerle kaynaşması sonucu genlikteki dalgalanma, faz farkı da esas itibariyle iki farklı kaynaktan farklı bir kalkış veya iniş hareketinin aynı anda başlaması durumunun üst üste gelmesinden dolayı son toplamda meydana gelecek olan dalga hareketindeki genlik oynamalarıdır. Buna dair şöyle bir örneğim var. Mesela bir göl üzerinde dalgalar meydana getiriyorken bir topla diğer top devreye girince bakın ne oluyor.
If I add a second source of ripples, then we start getting an interesting pattern.
This pattern is created by the ripples from the two sources interacting with each other. Where they
Evet, bu iki tane kaynaktan gelmesi durumunda faz farkı oluyor.
meet up peaks with peaks and troughs with troughs, the amplitude of the wave is increased.
Bakın burada iki topun dalgalarının üst üste çakışması sonucu bazı yerlerde genlik artmaları meydana geliyor.
That's what we call constructive interference.
Buna yapıcı enterferans, arttırıcı enterferans diyoruz.
But if the peak from one wave meets up with the trough from the other, then we get destructive interference, and there's
Eğer birinin tepe hareketi birinin vadi hareketine denk gelirse o zaman da grilerle gösterdiği bölgelerde dalgalar sıfırlanıyor. Dalga hareketi neredeyse hiç meydana gelmiyor. Bir daha bakalım.
the amplitude of the wave is increased. That's what we call constructive interference.
Bu yapıcı enterferans şunlar.
But if the peak from one wave meets up with the trough from the other, then we get destructive interference, and there's basically no wave there.
Yani hiç dalganın olmadığı yerde yıkıcı ya da yok edici enterferans diyoruz. Evet, bekledim, gelen olmadı. Bu videoyu da o halde burada sonlandırıyorum. Bir dahaki sefer artık haftaya öğrencilerimi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.